Merhaba. Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Programı için ders seçimlerinin hangi durumlara göre yapılacağı konusunda sizleri bilgilendireceğiz. Öncelikli olarak bilmeniz gereken durum, hangi yarı yıla ait ders seçimi yapacağınızdır. Bu videoda dört yarı yıla ait anlatımlar yapılacaktır. Lütfen, içinde bulunduğunuz yarı yıl ile ilgili kısmı dikkate alınız. Önemli bilgilendirme ile başlamak istiyoruz. Üçüncü ve dördüncü yarı yıldan ders almak isteyen öğrencilerimiz için genel ağırlıklı not ortalaması önemlidir. Ganosu bir nokta seksen in altında olan öğrenci yeni ders alamaz. Ganosu bir nokta seksen bir nokta doksan dokuz arası olanlara otuz A K T S. Ganosu iki nokta sıfır sıfır iki nokta doksan dokuz arası olanlara kırk A K T S. Ganosu üç nokta sıfır sıfır ve üzerinde olanlara elli A K T S, kredi yükü kadar ders almasına izin verilir. Üçüncü ve dördüncü yarı yılda ders alabilmeniz için varsa öncelikli olarak alttan aldığınız dersleri almanız, daha sonra mevcut yarı yıl derslerini seçmenize izin verilir. Mevcut yarı yıla ait dersleri alabilmeniz için de Gano değerinizin bir nokta seksen in üzerinde olması gerekmektedir. Mezun olabilmeniz için de toplamda yüz yirmi bir A K T S ders başarısı sağlamanız gerekir. Birinci yarı yılda on bir adet zorunlu ders almak durumundasınız. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir, Türk Dili bir, Yabancı Dil bir, Anatomi, Tıbbi Terminoloji, on parmak klavye kullanımı, Tıbbi Dokümantasyon bir, Bilgisayar Bilgisi bir, Hastalıklar Bilgisi, Temel Biyoistatistik ve Kariyer Planlama derslerini almanız gerekmektedir. Birinci yarı yılda almanız gereken herhangi bir seçmeli ders bulunmamaktadır. Toplam otuz bir A K T S ve on bir ders seçimini yaptıktan sonra birinci yarı yıla ait ders seçim işleminiz tamamlanmış olacaktır. İkinci yarı yılda sekiz adet zorunlu, iki adet de alan içi seçmeli ders almak durumundasınız. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki, Türk Dili iki, Yabancı Dil iki, Sekreterlik Teknikleri, Tıbbi Dokümantasyon iki, Bilgisayar Bilgisi iki, Örgütsel Davranış ve Hastane Bilgi Yönetim Sistemleri derslerini seçtikten sonra mavi alana dikkat etmeniz gerekir. İkinci yarı yılda altı A K T S alan içi seçmeli ders almalısınız. Bunun için zorunlu derslerin alt kısmında bulunan alan içi seçmeli ders havuzundan iki adet üç A K T S'lik ders seçmek durumundasınız. Toplam otuz A K T S ve on ders seçimini yaptıktan sonra ikinci yarı yıla ait ders seçim işleminiz tamamlanmış olacaktır. Üçüncü yarı yılda altı adet zorunlu, bir adet alan içi, bir adet de alan dışı seçmeli ders almak durumundasınız. Tıbbi Dokümantasyon üç, Bilgisayar Bilgisi üç, Mesleki Yazışma Uygulamaları bir, Tıbbi Arşivcilik, Sağlık Yönetimi ve Örgütlenme ve Staj derslerini seçtikten sonra mavi alana dikkat etmeniz gerekir. Üçüncü yarı yılda on iki A K T S alan içi ve üç A K T S alan dışı seçmeli ders almalısınız.
Bunun için zorunlu derslerin alt kısmında bulunan alan içi seçmeli ders havuzundan on iki A K T S'lik mesleki uygulamalar bir dersini seçmeniz gerekmektedir. Bu dersi almak zorunludur. Buna ek olarak en altta bulunan alan dışı seçmeli ders havuzundan da üç A K T S'lik bir adet ders seçmeniz gerekmektedir. Toplam otuz A K T S ve sekiz ders seçimini yaptıktan sonra üçüncü yarı yıla ait ders seçim işleminiz tamamlanmış olacaktır. Lütfen dikkat! Eğer alttan dersiniz varsa ve kredi konusunda problem yaşıyor iseniz staj adlı dersi almama hakkına sahipsiniz. O dersi seçim dışı bırakıp alttan dersinizin kredisini doldurabilirsiniz. Dördüncü yarı yılda altı adet zorunlu, bir adet alan içi, bir adet de alan dışı seçmeli ders almak durumundasınız. Tıbbi Dokümantasyon dört, Bilgisayar Bilgisi dört, Mesleki Yazışma Uygulamaları iki, İnsan Kaynakları Yönetimi, Büro Yönetimi ve staj derslerini seçtikten sonra mavi alana dikkat etmeniz gerekir. Dördüncü yarı yılda on iki A K T S alan içi ve üç A K T S alan dışı seçmeli ders almalısınız. Bunun için zorunlu derslerin alt kısmında bulunan alan içi seçmeli ders havuzundan on iki A K T S'lik mesleki uygulamalar iki dersini seçmeniz gerekmektedir. Bu dersi almak zorunludur. Buna ek olarak en altta bulunan alan dışı seçmeli ders havuzundan da üç A K T S'lik bir adet ders seçmeniz gerekmektedir. Lütfen dikkat! Eğer alttan dersiniz varsa ve kredi konusunda problem yaşıyor iseniz staj adlı dersi almama hakkına sahipsiniz. O dersi seçim dışı bırakıp alttan dersinizin kredisini doldurabilirsiniz. Toplam otuz A K T S ve sekiz ders seçimini yaptıktan sonra üçüncü yarı yıla ait ders seçim işleminiz tamamlanmış olacaktır. Alan dışı seçmeli ders havuzunda bulunan seçmeli derslerin hepsi bir dönemde açılmayabilir. Ders seçimi yaparken aktif olan alan dışı seçmeli derslerden seçim yapmanız önem arz etmektedir.